Hadiste var, diyor ki şeytan insana gözünden girer. Sonra diyor damarlarında dolaşan kan gibi dolaşır. Ne kadar sağlam Müslüman olursan ol, evliya olsan, havada uçsan kurtarmaz. Bu günahlar öyle ki kurşun gibi. Kurşun geçirmeyen adam var mı? Onun gibi günahın işlemediği bir insan yok. Ne olursan ol. Öyleyse nasıl yapacağız? Şeytan bizim zayıf noktamızı bilmeyebilir ama içeride biri var, şeytana devamlı istihbarat paylaşıyor. Kim o? Şimdi bakın, hepimizin bir zaaf noktası var. Hele hele ahir zamanda ahlaksızlık, günahlar, haramlar, açık saçıklık. Ne kadar sağlam Müslüman olursan ol, evliya olsan, havada uçsan kurtarmaz. Bu günahlar öyle ki kurşun gibi. Kurşun geçirmeyen adam var mı? Onun gibi günahın işlemediği bir insan yok. Ne olursan ol. Öyleyse nasıl yapacağız? Şeytan bizim zayıf noktamızı bilmeyebilir ama içeride biri var, şeytana devamlı istihbarat paylaşıyor. Kim o? Nefis. Nefis bizi çok iyi tanıyor. En zayıf noktalarımızı biliyor. Şuradan yanaşırsan diyor bunu alırsın diyor. Ve her seferinde bizi düşürüyor. Her seferinde tekrar tekrar mağlup ediyor bizi. Ne yapacağız? Bu işin yolu, yöntemi nedir? Geçen ben bunu böyle biraz anlattım birisi. Hocam dedi erkekliğin yüzde doksanı kaçmak dedi. Kaçacağız. Kaçamıyoruz ki. Kaçabilsek. Nereye kaçacaksın ya? Allah aşkına haramların girmediği bir yer var mı? Abi eve kaçarsın, eve kaç. Yatağın altına gir. Mezara girsen yanında telefondan tüm dünyanın günahlarına girebilirsin. Öyle bir dehşetli bir dönem bu zaman. Hele hele hadiste var, diyor ki şeytan insana gözünden girer. Sonra diyor damarlarında dolaşan kan gibi dolaşır. Hani adamın repertuarında ne varsa onu çalar değil mi? Repertuarında olmayanı çalabilir mi? Sermaye neyse onu harcayacak. Şimdi gözden devamlı, gözden, kulaktan, elden, ayaktan devamlı sermaye olarak ne giriyor içeri? Günahlar, haramlar giriyor. Allah aşkına dışarı ne çıkar? Ham maddesi günah olanın mamulü ne olur ya? Öyleyse nasıl bu irademize hakim olacağız ya? Şimdi bu günahlardan kaçmanın iki yolu var. Bir, dışarıdaki sebepleri ortadan kaldırmak. O defter kapanmış. Yani ben işte şuraya çıkmayayım, buraya gitmeyeyim falan. O defter kapanmış. Dağa da kaçsan günahlar her yerde seni buluyor. Bu zamanda yaşamak zorundasın ve akşama kadar her taraftan günahlar insana ne yapıyor? Oluk oluk hücum ediyor. Öyleyse dışarıdan bu işi bitirmek mümkün olmadığına göre ikinci bir yol var, o da içeriden bitirmek. İçeriden bitirmek nasıl olur? Şimdi diyelim ki mahalleye bir tane tank gelmiş. Şöyle beş katlı apartman boyunda şöyle ezip gidiyor. Bütün mahalleli önüne dursak, şöyle engel olmaya çalışsak Durdurabilir miyiz? Bizi de ezer geçer mi? Niye? Bizden çok güçlü, çok büyük. Ama birisi şöyle içine girse, oradan bir düğmeye bassa durdurur mu? Bak dışarıdan bütün mahallenin durduramadığını içeriden bir tuşla ne yapabiliyorsunuz? Durdurabiliyorsunuz. Bakın şimdi insanda günaha ve harama meyiller var. Hayra meyiller olduğu gibi şerre meyiller de var. Bu meyiller ilk önce diyor ki küçük bir kurt gibi. Küçük bir kurtçuk var ya, hani bir şey kurtlanır da böyle orada şöyle bassanız hemen ölüverir değil mi? Sonra büyüyor, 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 artık sizi yutup zehirleyecek bir yılan haline geliyor. Artık siz onu öldüremez hale geliyorsunuz. Artık söz dinlemiyor. Nasıl büyüyor biliyor musunuz? Kalpten o meyil çıktıktan sonra yavaş yavaş o meyil neye dönüşüyor biliyor musunuz? Tahayyül. Tahayyül demek artık onun hayalini kurmaya başlıyorsunuz. Çünkü artık kalpten şer meyli, günah arzusu çıktı. Yavaş yavaş hayaliniz günahlı manzaraları size dokuyor. Çünkü kalpten çıkan meyil hayali tahrik ediyor. Sonra tahayyülden sonra taakkul var. Yavaş yavaş o sizin fikrinize giriyor. Sonra tasavvur gelir. Sonra yavaş yavaş artık o şekillenmeye başlar ve fiiliyata dönüşür. Fiil safhasına geçtikten sonra önüne durmaya çalıştıkça şiddetlenir. Engellenen arzular daha çok şiddetlenir. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadan gelen meyiller öndeki engeli tanımaz. Arkadan su geliyor. Siz önüne bir baraj yaptınız. Arkadan geldikçe geliyor, geldikçe geliyor. Siz ne kadar yükseltirseniz yükseltin bir gün ne yapar? Arkadan gelen suyu kesmedikçe o barajı ayakta tutma ihtimaliniz yoktur. O baraj günahlara giden meyillerin, arzuların, isteklerin önüne duran insan iradesidir. İrade bir yere kadar dayanır. Arkadan gelen meyil kesilmedikçe mümkün değil, vazgeçemezsiniz. Bir genç, ben diyor gittim mübarek bir zata dedim ki ya ben günaha düştüm, kurtulamıyorum, çıkamıyorum, ne yapayım? Dedi ki oruç tut. Aylarca oruç tuttum. Vücut oruca alıştı. Vücut alıştığı standartları tepeler geçer. Vücut oruca alıştı ve artık aynı günaha bir daha düştü. Artık oruç da beni dizginleyemez hale geldi. Sonra dedi kendine cezalar ver. Hangi cezayı verirsen vereyim imkanı yok. Durduramıyorum kendimi. Şimdi bu ahir zamanın nefis terbiyesi bu yöntemle mümkün değil. Ahir zamanda nefsin başka bir formülü var terbiyesinin. Şimdi o formülden bahsedecek. Nefsin önüne dikilip es yiğidin bağrına, erkek sen gel, Dediğin an nefis seni bozuk para gibi harcar ya. Arkasında şeytan, senin en zayıf noktanı bilen nefis, milyonlarca yıllık tecrübesiyle kimleri yoldan çıkarmamış ki o şeytan? Sen kimsin ya? Ben kimim? Yok. Nefse meydan okuyamazsın. Karşısına dikilip duramazsın. Sadece kendini kandırırsın. Onun başka bir yolu var. Şimdi ondan bahsedecek. Önemli bir nokta bu. Bakın. Saniyen nefsi insaniye. İnsanın nefsinin bir özelliği var. Biz mesela karşıdan bir diyelim bir hayvan saldırıyor. Dehşetli bir hayvan. Saldırırken birisi bizim kulağımıza fısıldasa, dese ki ya bu hayvan var ya ateşten korkuyor dese, çakmağı çaktığım anda kayboldu gitti. Şimdi ben onun mahiyetini, istidadını, kabiliyetini, özelliklerini masaya yatırıp da incelediğim zaman ben ona galibim. Niye? Çünkü en büyük silah nedir? İstihbarattır. Düşmanınız hakkında sağlam istihbarat sahibi değilseniz, istediğiniz kadar silahınız olsun, mağlup olmaya mahkumsunuz. En büyük silahtır. Nefis hakkında bize bir istihbarat paylaşımı yapıyor. Nefsin mahiyetini, mayasını, hamurunu, çamurunu anlatıyor bize. Diyor ki bu nefsin yapısı bu. Bakın ne diyor? Nefsi insaniye muaccel, acele, peşin. Hazır bir dirhem lezzeti, müeccel ileride gayip bir batman lezzete tercih ettiği gibi. Nefsin mayasında, hamurunda bu var. Peşin olsun, hazır olsun da bir damla bile olsa fark etmez. İlerideki tonlarca lezzetten daha kıymetlidir onun için. Niye? Çünkü o hazırdır. Nefsin özelliği, nefis insandaki hayvanın adıdır. Hayvan ise anı yaşar. Biraz sonra kesilecek hayvanı hiçbir şekilde iştahını kaçıramazsınız. O anda ne buldu yer ve tadını çıkarır. Gerçekten de lezzet alır. Hakikaten öyle. Anı yaşar. İşte nefiste de bu duygu vardır. Nefis anı yaşar. Nefis o anda bulduğu lezzetle her şeyden vazgeçebilir. Ebedi cennetten bile. Niye? Çünkü cennet vadelidir. Günahtaki lezzet peşindir. Hepimizin nefsinin hamuru işte bu. Buyuz biz. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Öyleyse böyle bir nefse nasıl galebe çalınır? Cennetteki lezzetlerden bahsetsek dünyadaki günahların zevkinden vazgeçer mi? Hazır lezzete müptelaysa cennetle onu günahlardan vazgeçiremeyiz. Hazır bir dirhem tokat korkusundan diyor, ileride bir sene azaptan daha ziyade korkar. Şimdi bir tokat mı vuralım yoksa bir sene hapis mi yatarsın desen, aman abi şimdi vurma da ilerisi Allah kerim. Şimdi bakın namazın zahmetinden kaçıp da ebedi cehennemin ebedi azabına razı olabilecek kadar dehşetli bir hissiyata sahip ya. Şimdi önce kendimizi, nefsimizi bir tahlil etmemiz lazım. Bu nefis nedir? Özellikleri nedir? Bunun hamuru, mayası nedir? Acaba nasıl galebe çalınır?
Nereden yakalayabilirim ben bu nefsi? Hazır bir tokat korkusundan ileride bir sene azaptan daha ziyade çekinir. Hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Aklen bildiği halde bile bile kendini o tehlikeye atar. Hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Bütün sigaraların üstünde sigara öldürür, sigara süründürür, sigara bilmem ne yapar yazıyor mu? Adam o paketi alıyor, üstündekini okuyarak yakıyor mu sigarayı? Bakın, hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Doktor alsa karşısına gerçekten sigaranın kanser yaptığını veya hastalandırdığını veya işte zararlı olduğunu mantıken ispatlasa, bu yöntemle insanları sigaradan vazgeçirmek mümkün mü? Kaç kişi vazgeçer ki? Doktorun kendisi içiyor. <laughs> Öyle adam diyor, bana dedi ki bu sigarayı bırakacaksın. Olmaz falan, böyle bağırdı çağırdı diyor. Sonra diyor beş dakika müsaade et bana dedi, bir sigara içip geleyim dedi diyor. Çok tesir etti bana dedim diyor. <laughs> Şimdi niye? Çünkü o da biliyor ama bilmek yetmiyor ya. Niye? Çünkü insanda hissiyat galip olsa, his, heva, heves aklı dinlemez. Sen aklı ikna ettin tamam ama kontrol akılda değil ki. Şimdi arabada gidiyorsunuz. Araba yanlış yola girdi. Sen de şoförün yanındaki adamı ikna ettin. Adam dedi ki tamam abi ben ikna oldum. Problem yok. Ama direksiyon onda değil. İkna olması hiçbir şeyi değiştirmiyor. Yani sen aklı ikna ettin, kalbi ikna. Direksiyon nerede? Hislerde, heveslerde, nefislerde. Öyleyse bu zamanın nefse tesir edecek, insanı günahtan çekecek formülü doğrudan doğruya hislere, heveslere, nefislere dokunması lazım. Oraya gelecek şimdi. Bakın, hem insanda hissiyat galip olsa aklın muhakemesini dinlemez. Heves ve vehmi hükmedip en az ve ehemmiyetsiz bir lezzeti hazırayı o anda anlık bir günahı ileride gayet büyük bir mükafata tercih eder. Ve az bir hazır sıkıntıdan ileride büyük bir azabı müecceleden ziyade çekinir. Çünkü tevehhüm ve his ve heves ileriyi görmüyor. Belki de inkar ediyor. Nefis dahi yardım etse mahalli iman olan kalp ve akıl susarlar, mağlup oluyorlar. Şu halde şimdi burası çok önemli bir nokta. Şimdi insanın günaha düşmesinin sebeplerini daha kalpten o meyillerin çıkışından başlayarak seni günaha sürükleyen sebebin öncesinde, evvelinde, kökünde, kökeninde ne var? Ta kalpten o şerre, günaha olan meyli ele alıp ta günah safhasına kadar bütün serüveni anlattı mı? Masaya yatırdı, tahlil etti. Öyleyse bu içeriden gelen günah meylinin önüne geçmenin yolu nedir? Çünkü günaha sevk eden en büyük sebep insandaki Zevk ve lezzet arzusu. Hazır bir dirhem lezzeti ileride batmanlarla lezzete tercih eder. Deveyi yardan atan bir tutam ottur. Deve görüyor, önünde yar var, uçurum var. Ama uçurumdan önce ne var? Ot var. Bak, bir saniye sonraki uçurumu düşünmüyor. Sadece otu düşünüp ondaki hazzıyla, zevkiyle bir anda kendini o uçuruma atıveriyor. Zevkine ulaşıyor. O hazzı yaşıyor ama dönüşü olmayan bir uçurumda hayatını kaybederek bedel ödüyor ya. Korkunç bir durum. Aynı vaziyet. Anlık bir zevkin arkasından kendini ne yaptı? Ebedi bir uçuruma attı. Şimdi şurada bununla alakalı çok müthiş bir ders var da Cenab-ı Hak inşallah bize de tesir ettirsin. Hele hele şu yaz zamanında günahların, haramların, açık saçıklığın her tarafı istila ettiği bu zamanda bizi inşallah şeytanın pençesinden, girdabından, nefsin oyuncaklarından, oyunlarından kurtarsın inşallah. Ey insan! Fatır Hakim'in senin mahiyetine koyduğu garip bir halet şudur ki, bazen dünyaya yerleşemiyorsun. Gerçekten de insan maddeten, cismen, ceset olarak dünyada yaşasa da, iki oda bir salon yeterli gelse de, kalben, ruhen, manen çapı dünyalara sığmayacak kadar büyük. O yüzden dünyaya tatmin olarak, dünyayla mutmain olup, dünyaya doyarak ölen hiç kimse yoktur, biliyor musunuz? Hiç yoktur. Herkesin gözü arkada gitmiştir. Çünkü bu dünya insanı tatmin etmez. Dünyaya sığmaz insan. Ama bakın dünyalara sığmayan sermayeyi nerede batırıyor bakın şimdi. Ne diyor? Zindanda boğazı sıkılmış adam gibi of of deyip dünyadan daha geniş bir yer istediğin halde böyle bir çap, böyle bir istidat, böyle bir kabiliyet sahibisin sen. Sonsuza talipsin. Dünya sana dar gelir, sıkar seni, boğar. Böyle olduğu halde bu müthiş sermayeyi bakın ne diyor? Bir zerrecik bir iş, bir hatıra, bir dakika içine girip yerleşiyorsun. Koca kainatın sultanının talip olduğu kalp. Allah senin kalbine talip ya. Sen nelere talipsin? Yakışıyor mu sana? Şu peşinden koştukların yakışıyor mu sana? Bir zerrecik bir iş, bir hatıra, bir dakika içine girip yerleşiyorsun. Koca dünyaya yerleşmeyen kalp ve fikrin o zerrecikte yerleşir. En şiddetli hissiyatınla o dakikacık, o hatıracıkta dolaşıyorsun. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz. Şimdi dünyayı yutsa tok olmayan latifenin dünya için verilmiş olma ihtimali var mı? Bakın ne diyor? Bazıları dünyayı yutsa tok olmaz, bazıları bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Bu ne demek biliyor? Şimdi açacak. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz, gözünüze bir saç teli kaçsa ne oluyor? Bak göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife. O latife dediğiniz ne biliyor musunuz? Latife-i Rabbaniye, kalp.
Yani Allah'ı hisseden latife. Allah'ı hissetmek mümkün mü? Mümkün olmaz mı ya? İnsan annesinin şefkatini hisseder de Allah'ın sonsuz şefkat ve merhametini hissedemez mi? Ama işte o latife, o latife bir saç kadar bir sıkleti, yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor. Hatta bazen söner ve ölür. Günahlar ne yapıyormuş? İbadetten, kulluktan, imandan, Allah'tan lezzet alan o latifeyi öldürüyor ya. Şimdi bazen böyle sıcak bir lokma alırsınız, diliniz kavruluverir, bir anda yanar. Ondan sonra yedikleriniz saman gibidir, hiç tadı yoktur. O zamana kadar yediklerinizin tadı değişti mi? Hayır. Sizin dilinizin tad alan latifeleri ne yaptı? Öldü ya, öldü, yandı, yaktınız ya. Tekrar yeniden Cenab-ı Hak onu iade edecek de ağzının tadı yerine gelecek. Yoksa hiçbir tadı kalmaz hiçbir şey. Bu işin başka yolu var mı? Nefsin önüne dikildin. Dedin ki günahları terk et, haramları terk et, ondan vazgeç, bundan vazgeç, bundan vazgeç. Baraj birikti, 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 birikti. Bir gün ne yapar? Barajı yıkar geçer değil mi? Dinler mi? Dinlemez. Öyleyse yol nedir? Yol, yöntem nedir? Zevk için, lezzet için, keyif için, anlık bir haz için günahlara düşen nefsin önüne günahlardaki, haramlardaki, süfliyattaki hazlardan, zevklerden, lezzetlerden daha ulvi, elemsiz, kedersiz lezzetleri, zevkleri, hazları tattırdığınız zaman o nefis günahlara ne yapmayacak? Meyletmeyecek. Yani siz ona daha lezzetlisini, daha zevklisini tattıracaksınız. Aç bıraktığınız takdirde o ne yapacak? Haramların peşinde koşmaktan asla vazgeçmeyecek. O gözler harama kayıverecek. Niye? Çünkü aç bıraktınız ya. Evde evladınızı aç bıraksanız o gidip dışarıda kendini haram bir şekilde doyurur ya. Gider çalar, çırpar bir şekilde o mide aç kalmaz ki ya. Öyleyse evde siz helaliyle doyurdunuz, hem de en güzeliyle doyurdunuz. Dışarı çıktığı zaman kimsenin ne malına, ne mülküne, ne de rızkına gözünü dikmez. Tok çünkü. Şimdi kalbi, ruhu maneviyatla, ibadetle, kullukla, ulvi lezzetlerle, zevklerle doldurdunuz mu? Doydu. Okuma programlarında bunu insan yaşıyor. Üç gün, beş gün, bir hafta okudunuz mu? Daha günahlar hiç gözünüze görünmüyor bile ya. Kıl kadar meyletmiyorsunuz. Niye? Çünkü zaten dolusunuz. Şimdi hakiki Antep baklavasını yiyen birisi sokakta seyyar satıcının on numara madeni yağdan katıksız, şifalı sattığı tatlıya hiç dönüp de bakar mı? Niye ağzının suyu akıyor insanın onlara? Çünkü hakikisini tatmamış ya.
Şurada enteresan bir ifade, bakın ne diyor. Hem senin mahiyetine öyle manevi cihazat ve latifeler vermiş ki bazıları dünyayı yutsa tok olmaz, bazıları bir zerreyi kendinde yerleştiremiyor. Baş bir batman taşı kaldırdığı halde göz bir saçı kaldıramadığı gibi o latife saç gibi bir sıkleti. Yani gaflet ve dalaletten gelen küçük bir halete dayanamıyor, hatta bazen söner ve ölür. Madem öyledir. Hazeret. Hazeret ne demek? Kork diyor, kork. Hazeret. Zübeyir abi üstada demiş ki, üstadım korkuyorum demiş. Bediüzzaman Hazretleri'nin birinci talebesi. Kainata değişmem dediği talebesi. Ha. Ömrünü, hayatını bu davaya adamış. Üstadım korkuyorum diyor. En çok kim korkar? Bursa'da bütün sermayedarlar içinde iflas etmekten en çok korkan kimdir? En zenginidir, doğru mu? En çok kaybetmekten korkan, bir şeyi kaybetmekten korkuyorsanız o şey sizde mutlaka vardır. Olmayan bir şeyi insan kaybetmekten korkmaz. O korku onun var olduğunun delilidir. Şimdi geliyor bakın. Hazeret. Zübeyir abiye üstad. Korkuyorum üstadım dediği zaman diyor ki korkma keçeli, korkma, titre diyor. Bu iş öyle korkulacak bir mevzu değil. Tir tir titrenecek bir mevzu var önümüzde. Ebedi bir hayatı kazanmak veya sonsuza kadar kaybetmek davası ya. Oyuncak mı bu ya? Mesele çok ciddi. İster hafife alın, ister ciddi olarak sarılın. Ama mesele ciddi. Çok büyük zatlar bu meselenin ciddiyetini kaldıramamışlar. Çok büyük zatlar renkleri atmış, benizleri solmuş, hastalanmışlar. Şimdi bizdeki cesaret, bizdeki rahatlık cehaletten kaynaklanıyor. Cahil cesur olur. Bilmiyoruz ki. Madem öyledir, hazeret, dikkatle bas, batmaktan kork. Bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lema, bir işarette, bir öpmekte batma. Dünyayı yutan büyük latifelerini onda batırma. Yani bir tetik değil, bir dokunuş adamın ömrünü bitiriyor. Biri mezara, biri hapse. Ya ne oldu? Bir dokunuş ya. Bir dokunuş ama arkası nereye gitti? Bir bakış, bir bakış. Geçen birisi, hocam diyor ilk bakıştan bir şey olmuyormuş. O yüzden e, ilk baktığında gözünü bir daha kaldırma. <laughs> Bu değil kastedilen ya. Gözün çarptığında istemeyerek eğer gözün ilişirse başını çevirdiğinde Cenab-ı Hak sana o anda vacip sevabı yazıyor. Yüz sünnetten daha kıymetliymiş. Yüz gece teheccüde kalksan, yüz sünneti icra etsen. O anda karşıdan gelen bir haram gözüne ilişti, başını çevirdin. Melekler seni alkış tufanına tuttular. Bravo dediler.
İşte bu Allah'ın hatırını hiçbir hatıra terk etmedi. İman. Çünkü çok küçük şeyler var, çok büyük şeyleri bir cihette yutar. Nasıl küçük bir cam parçasında gök yıldızlarıyla beraber içine girip gark oluyor. Hardal gibi küçük kuvve-i hafızan da senin sayfeyi amalinin ekseri ve sahaifi ömrünün alebe içine girdiği gibi çok cüz'i küçük şeyler var, büyük eşyayı bir cihette istiab eder, yutar. Hani her şey bir kereyle başlıyor değil mi? Azar azar başlıyor, yavaş yavaş başlıyor. Bir seferden bir şey olmaz derken derken bütün tiryakiler bir fırtla tiryaki oldular değil mi? Bütün sarhoşlar, bağımlılar bir yudumla bağımlı oldular. Yani o yüzden ne diyor? Yaklaşmayın diyor. Girdikten sonra artık o yol açılmıştır, kurtaramazsınız kendinizi. Yaklaşmayın. Şimdi yaklaşmamanın yolu nedir? Şöyle düşünün. Elektromıknatıslar var biliyorsunuzdur. Voltajına göre çekim kuvveti var. Şimdi şurada diyelim ki elli wattlık bir elektromıknatıs var. Şu bardağı çekmeye çalışıyor. Metal bardağımız var burada. Diyorum ki ben ona, bardağa diyorum ki bak yaklaşma. Yaklaşma. Abi ben yaklaşmıyorum, o yaklaşıyor. Şu anda Allah muhafaza günahlar, sizin yaklaşmanıza gerek yok. Ağzınızın içine kadar giriyor. Yaklaşma. Yok abi ben yaklaşmıyorum, o yaklaşıyor. Yaklaşıyorsa artık bu işin dönüşü yok. Ateşle barut yan yana durmaz. Yaklaşma demek işi bitirmiyor. Yaklaşma demek boş ifade. Yaklaşma diyeceğine oradan elli wattla çeken mıknatısın yanına sen şöyle yüz elli wattla yanaş, senin cazibene kapılsın da onun cazibesinden kurtuluversin ya. Şurayı okuyup bitiriyorum. Tarihi hayatımı bilenlere malumdur. elli beş sene evvel ben yirmi yaşlarımdayken Bitlis'te merhum Vali Ömer Paşa hanesinde iki sene onun ısrarına ve ilme ziyade hürmetine binaen kaldım. İki sene Vali Ömer Paşa'nın evinde misafir kaldım. Onun altı adet kızları vardı. Üçü küçük, üçü büyük. Ben üç büyükleri iki sene beraber bir hanede kaldığımız halde birbirinden tefrik edip tanımıyordum. Ayırt edemiyordum hangisi hangisidir bilmiyorum. O derece dikkat etmiyordum ki bileyim. Hatta bir alim misafirim yanıma geldi. İki günde onları birbirinden fark etti, tanıdı. Herkes bendeki bu hale hayret ederek bana sordular. Neden bakmıyorsun? Derdim, ilmin izzetini muhafaza etmek beni baktırmıyor. Şimdi ilim yok ki izzeti olsun. Şimdi o harama nazar alçak bir bakış. Aziz bir insanın yapmayacağı bir davranış. Öyleyse ilim lazım ki izzet olsun, izzet lazım ki insan alçaklığa meyletmesin.
Bakın harama bakmamanın formülünü söylüyor ha. İlmin izzeti beni baktırmadı diyor. Baktırmıyor. Hem kırk sene evvel İstanbul'da Kağıthane Şenliği'nin yevmi mahsusunda köprüden ta Kağıthane'ye kadar Haliç'in iki tarafında binler açık saçık Rum ve Ermeni ve İstanbullu karı ve kızlar dizildikleri sırada ben ve merhum Mebus Molla Seyyid Taha ve Mebus Hacı İlyas ile beraber bir kayığa bindik. O kadınların yanlarından geçiyorduk. Benim hiç haberim yoktu. Halbuki Molla Taha ve Hacı İlyas beni tecrübeye karar verdikleri daha kayığa binmeden nöbetleşe üstadı izliyorlar. Acaba ne yapacak? Bütün o plajdan geçiriyorlar üstadı. Oradan geçirdikleri halde ne yapacak acaba diye, hani öyle gözünün kenarıyla bir bakış atacak mı diye böyle tecrübe ediyorlar. Nöbetle hem beni tarassuz ettiklerini bir saat seyahat sonunda itiraf edip dediler. Senin bu haline hayret ettik. Hiç bakmadım. Dedim, hakikaten böyle şu cümle yaz zamanında ekran fotoğrafı yapılması gereken bir cümle. Lüzumsuz, geçici, günahlı zevklerin akıbeti elemler, teessüfler olmasından istemiyorum. Lüzumsuz, geçici, günahlı zevklerin akıbeti elemler, teessüfler olmasından istemiyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.